En az bizim ülkede tanınıyor. Gidin Fransa'ya sorun, Amerika'ya sorun, Paris'e sorun.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı adayı olarak açıkladığı Ekmeleddin İhsanoğlu'nu övdü.
Yozgat'ın Bozdağı gibidir. Şanlıurfa'nın hoyratı gibidir. Bozkır'ın tezenesi gibidir.
Partisinin grup toplantısında konuşan Kılıçdaroğlu, parti içi ve dışından gelen tepkiler nedeniyle savunmaya geçti.
Biz hiçbir zaman Cumhuriyet'in değerleriyle çatışan, halkının değerleriyle çatışan bir kişiyi Cumhurbaşkanı olarak ne önerdik ne de aklımızın köşesinden geçer.
Kılıçdaroğlu, İhsanoğlu'nu tanıtırken ilginç ifadeler kullandı.
O bir kardeşimiz, onunla ve arkadaşlarıyla daha güçlü.
Atatürk'ün şapka devrimi nedeniyle ülkeden kaçan babası Şeyh İhsanoğlu'nun görevi nedeniyle Mısır'a gittiğini iddia etti.
1943'te 26 Şubat'ta babasının görevi nedeniyle Mısır'da doğuyor.
Kılıçdaroğlu, Ekmel Bey diye hitap ettiği İhsanoğlu'nu anlatırken ne şeriat eğitimi veren El-Ezher'de ne de Gladio'nun Exeter Üniversitesi'nde çalıştığına değindi.
Anayasanın değiştirilmesi dahi teklif edilemeyen maddelerinin arkasında duran kişi Cumhurbaşkanı adayı olur.
CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu, İhsanoğlu'na parti tabanından gelen tepkileri de yatıştırmaya çalıştı.
Gerçeklerle yola çıkacağız. Değil mi? Oradaki bir bataklık değil. Ön yargıları bir tarafa bırakacağız.
Kılıçdaroğlu, İhsanoğlu'nun halk tarafından tanınmadığı eleştirisini haklı çıkaran ifadeler kullandı.
En az bizim ülkede tanınıyor. Gidin Fransa'ya sorun, Amerika'ya sorun, Paris'e sorun.